Tabi İslam'a hakaretin yolunu buldular. İslam'a hakaret edebilmek için kime hakaret ediyor? Muhammed Mustafa'ya hakaret ediyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. E çünkü peygambere hakaret etti mi kime hakaret etmiş oluyor? Dine. Allah'a. Kur'an'a. Kabe'ye. Bütün kutsallara. Çünkü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bizim dinimizi bize getiren, Onsuz biz iman etmiş olamayız. Bizim imanımız ona bağlı. Onu sevmedikçe de, canımızdan çok sevmedikçe de iman etmiş olamayız. Bizim öyle canımızın canına dokunduruyor ki şimdi biraz özür dileme başladılar tabi. Nijerya karışınca kiliseleri ateşe verdi Nijerya'daki Müslümanlar kırdı geçirdiler. Kaç kişi de ölünce e tabi aa ucu bize dokundu. Şimdi özür dilemişler. Arap gazetelerine çarşaf çarşaf özür diliyoruz. E ne lüzum var şimdi böyle yapmanın? Ne lüzum var? Ne sorguluyorlar? Dava şu. Biz 200 senedir bu Müslümanları uyuşturuyoruz. 200 sene. Çünkü bu Osmanlı'nın son zamanı da İttihat Terakki, Jön Türkler vesaire bunların hepsi de nedir? Avrupa Dan ithal edilen düzme düzenlerdir. İslam'ın hükümlerine göre değil. Sultan Hamid gibi zatların canı çıktı Sultan Hamid'i kızakta bıraktılar adamcağızı. Sultan <laughs> Hamid tam bir iktidar ile hükmedebilseydi dünya bu hale gelmeyecekti tabii çünkü artık ayırdılar makamları, yetkileri bir paşa çıkıyordu değil mi benim? Yok Talat Paşa, yok Cemal Paşa, yok Mithat Paşa, yok Enver Paşa. E mesela padişahların adı geçmiyor farkındaysanız. O paşaların adı geçiyor. Değil mi? Padişah varken onun adı niye okunsun? E demek ki yönetim onlardaydı. Onun için son padişahlar çok İslam'ı müdafaa ettiler. Allah razı olsun. Hepsi mübarek insandılar ama e, damatlara kadar bilmem nelere kadar masonlar girdi. Masonlar girdi. Onun için iktidar ellerinden çıktığından adamcağızlar yine büyük bir gayretle bu kadar İslam'ı müdafaa ettiler. Ta bak Kudüs'ün düşüşü 1917. Daha 100 sene olmamış. Hicri takvimde 1333 yani 94 sene evvel Kudüs bizim elimizdeydi. 94 sene evvel. Daha bir asır bile tamamlanmamış Kudüs bizimdi. Adam cihazlar o kadar müdafaa ettiler. 400 sene Osmanlı bu Türk milleti Allah hizmetlerini makbul etsin. Bu Türk milleti İslam'a çok hizmet etti. Çok hizmet etti. 400 sene o Mescid-i Aksa'yı gözü gibi korudu, bekledi. En son İngilizler bombalamaya başlayınca baktılar ki Mescid-i Aksa yıkılabilir, kubbe yıkılabilir, e mescit efendî kımame yıkılabilir, Azdömer Mescidi o zaman mektup yazdılar. O zamana kadar yardım istiyorlar, yardım gelmiyor. Çarıklarını kendi diktiler, yediler. Kendi gayretleriyle, kuvvetleriyle orayı müdafaa ettiler. Baktılar ki artık çare yok. İngilizce mektup ettiler, yazdılar ki bombalamayı kesin de camiler mukaddesat zarar görmesin. Bizim de size direnecek gücümüz kalmadı. Elveda Kudüs dediler. Daha 100 seneye yakına kadar daha ne yapsın? İngiliz her tarafı kandırmış. Cahur her tarafa girmiş. Diren diren diren. Osmanlı ecdadımız. Allah şefaatlerine ne ailesi. Amen. Hep şehit oldular. Yemeninden tut, Kudüs'ünden tut, dünya her yerinde. Şehit oldu mübarekler. Niçin? İslam için. Din için. Bunlar hizmet eden insanlar. Ama her şeyin bir eceli var. Her şeyin bir müddeti var, süresi var. Onun için ellerinden gelende bir noksanlık yapmış değiller. Ama 200 sene bir çöküş dönemidir. Bu iki üç senede bu gavurlar Müslümanları mezhepleri bozdular, Vehhabiliği kurdurdular, onu kurdurdular, bunu kurdurdular, böldüler, parçaladılar, 50, 60, 70 tane parça devlete bölerekten gücü paramparça ettiler. Şimdi neyi deniyorlar? Hani bunlar yoğun bakımda diyorlar bizim için. Bunlar yoğun bakımda bitkisel hayata girmiş, Hayat eseri kalmamış. Ama yine de arada bir test ediyorlar. Nasıl test ediyorlar? Kadavra gibi burandan kesiyor biraz. Niye kesiyor? Sen şöyle yaparsan ha bu tam ölmemiş. Hayat eseri var diye anlıyor. Ne zaman ki böyle kesecek, yaracak, parçalayacak sende çıt yok o zaman bu ölmüş diyecek. Anladın mı? Şimdi peygambere biraz dokunuyor Sallallahu aleyhi ve sellem İslam aleminin direnci nasıl Maşallah. Maşallah. Daha bitkisel hayat durumu yok inşallah. Bir canlılık var değil mi? Anam babam sana feda olsun diyor millet çıktı değil mi? Ha. Bu milletin peygamberine dokunduğun zaman da bunlar da sana dokunur arkadaş. Ha, o zaman şimdi ne yaptılar? Geri adım. Ne demek? Bunlar yaşıyormuş. Elhamdülillah yaşıyoruz. İslam, Müslüman hayatı devam edecek inşallah. Kıyamete kadar İslam kalacak inşallah. Ehli sünnet mezhebi devam edecek inşallah. Evet. Kaileri bu. Alimlere hakaret.